Merhaba arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanala abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olup bildirimleri açarlarsa beni gerçekten çok mutlu ederler. Teşekkürler. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Emir. Bugün G T A beşte Atak helikopterini inceleyeceğiz. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait, görmüş olduğunuz gibi milli mi milli gururumuz Türk Ka- Kara Kuvvetleri'ne ait kara havacıların kullanmış olduğu Atak helikopteri arkadaşlar. Bunu da G T A beşe modlayan kardeşimizin ellerine kollarına sağlık. Gerçekten çok güzel ve çok hoş olmuş. Ben çok beğendim. Ee, arkadaşlar bugün e, Atak helikopteriyle bir operasyona katılacağız. Ee, teröristler bir barajı, e, barajdaki çalışanları falan hep esir almışlar ve o barajı patlatacaklar. Bizim de oraya gidip bir operasyon yapıp oradaki bütün teröristleri etkisiz hale getirmemiz lazım. Bize bugün böyle bir görev verilmiş ve daha çok böyle bu türden modlar ve videolara gelmesini istiyorsanız videoya like atıp hala kanalımda abone olmadıysanız abone olup abone ol butonuna yanında bir bildirim var. Ona tıklayıp bildirimleri açarsanız çok sevinirim. <sighs> Ne çok konuştum ben ya. <laughs> Şaka yapıyorum. Şimdi arkadaşlar isterseniz e, operasyon yapacağımız yere doğru bir gidelim. De biz nereye gidecektik? Ben gideceğim yeri unuttum. Allah kahretsin. Neyse ben bulurum ya. Yolda giderken bulurum orayı. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar size şöyle Atak helikopterinin bir içini dışını her tarafını bir göstermek istiyorum. İçi bu şekilde görmüş olduğunuz gibi, hani şöyle hareket ettirdiğin zaman şurada bir kol var arkadaşlar, görüyorsunuz bakın. Hani koluna kadar her şeyi hareket ediyor. Ee, ondan sonracığıma bakın şu öndeki top tareti var ya. Bakın şu bir nokta var, gördünüz mü? Hani bunu nereye çevirirseniz arkadaşlar o top tareti oraya dönüp o tarafa doğru ateş ediyor. Hani şöyle görmüş olduğunuz gibi. Hani buna kadar adamlar her şeyini modlamışlar yani. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bakın. Hani yukarı aşağı, az kalsın kendimizi patlatıyorduk. Yani dediğim gibi her tarafa e, ne tarafa pardon her tarafa nerede çıktı? Ne tarafa çevirirseniz bunu e, o tarafa gider ve ateş eder. Bakın görmüş olduğunuz gibi şöyle bir silah var. Ayrıca de bunun haricinde şöyle görmüş olduğunuz gibi gene her zamanki gibi roketleri ve füzeleri falan var vesaire. Ee, bunu da isterseniz şimdi operasyon yapacağımız yere doğru bir gidelim. Bakın buralarda bir yerlerde bir baraj olması lazım. Bu neye kilitlendi lan? Oğlum ona niye kilitlendin ki sen şimdi? Adam orada boş boş duruyordu yani. <laughs> Adama niye kilitlendiyse bu anlamadım. Neyse. Şş, bakın mesela şöyle bir taradığım zaman mesela yola tutuyorum ya. Yani buradaki araçların anası alacak yani. Bakın görmüş olduğunuz gibi ne tarafa tutarsan o noktayı o tarafa doğru ateş ediyor. Şimdi şuradaki baraja bir gitmek istiyorum. Şunu bir patlatayım ben. Patladı mı? O patlamış bile, gitmiş o. Neredeydi la bu baraj? O kadar.
<laughs> Ya oğlum şansa bak ya. Barajı arıyorum, barajı bulamıyorum. Var mı böyle bir mantık? Ha, burada bir yerdedir ya. İlla ki buradadır yani. Birazcık arayacağız ama yapacak bir şey yok. Bakalım neredeydi? Şuralardan şöyle bir akrobasik hareketler falan yapmak istiyorum böyle hop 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 hop. Aslında ben, benim bunu yaptırmak istediğim şey, hani haberlerde, gazetelerde falan görmüşsünüzdür. Buna böyle bir ters takla attırmak istiyorum ama ne yaptıysam, ne kadar uğraştıysam arkadaşlar yapamadım. Yani buna ters takla attıramıyorum. Bayağı bir uğraştım, yemiyor yani. Yani ters takla olayını çözsem cidden çok güzel olur. Şu <laughs> Abi yok, baraj yok. Şu dağın arkasında mıydı yoksa ya? Şurada bir... Tamam tamam buldum buldum tamam, burada burada. Abi ya ben de dedim herhalde G T A bir güncelleme geldi. Barajı mı ortadan kaldırdılar, ne yaptılar? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi operasyon yapacağımız yer burası. Buradaki, e, teröristleri bir operasyon yapıp bunları ortadan kaldırmamız lazım. Şöyle ufaktan hatta sıkmaya başlayalım. Allah, şimdi biz onlara sıktık, onlar da bize sıkacaklar, ben biliyorum yani. Şöyle aralarından falan bir geçelim. Şöyle kilitlenen füzeler değil de tamamıyla kendi emeğimle sıkmak istiyorum. Yani kendim böyle oturtup şey yapmak istiyorum. Hani kilitlenen füze kullanmak istemiyorum. Mesela bak şurada bir adam var değil mi? Şuraya böyle bir gönderdiğim zaman, oy sağlam oturttum yalnız ha. Şöyle şunları falan böyle bir bombalayalım abi. Şöyle şuralara falan bir sıkıp. Oğlum Kamiller kendilerine vurdular lan. Adamlar kendi kendilerine vurdular. Vay dengesizler. Kendi kendilerine vurdular. Anlamadım gitti ha. Şu otomatik öndeki top taretini mi kullanmak istiyorum? Ha, tamam. Makineli silahla şu, şu, şuralara falan bir sıkmak istiyorum. Şuralara falan böyle iyice bir tarayayım abi. Hatta şöyle F P S'ten sürelim mi? Tamam, o onu patlattık abi. Onu patlattık. Şöyle. Yok abi ya. Bunu e, yani F P S'ten kullanmak cidden çok zor. F P S'ten kontrolleri birazcık zor. Bir de öndeki o top tareti falan var ya. Önümü kapatıyor. Pek net göremiyorum. Nereden sıkıyor lan? Oy. <laughs> Abi şöyle suya falan ateş edince var ya çok güzel oluyor ya. Neredesiniz lan? Gelin buraya. Aa, bir tanesi kaçmaya çalışıyor. Bir tanesi kaçmaya çalışıyor beyler. Gel buraya. Aa, bir tanesi vurdu bizi. Bizi bir tanesi vurdu. Tabii biz de onlardan bir tanesini vurduk. Şimdi ee, aslında bak bu kitlenenlerden atmak istemiyorum ama işte kitlenenleri atmak da gerçekten çok eğlenceli oluyor. <laughs> Baksana böyle adam böyle çarptığı zaman havaya falan uçuyor ya. Ne oluyor lan? Nereye ateş etti o?
Diğeri nerede? Aha, dağın üstünde. Abi var ya, acayip eğlenceli oluyor var ya şunları şöyle vurmak. Şöyle gene tekrardan otomatik silahı bir çekelim. Şöyle ben şurayı iyice bombalamak istiyorum. Burada kimse kalmasın. Nereden sıktıklarını bir görebilsem. Nereden sıktıklarını bir görebilsem çok güzel şeyler olacak da. Cidden çok güzel şeyler olacak ama nereden sıktıklarını göremiyorum. Ha bak. Şu buradan kaçmaya çalışıyor. Vurur mu onu? Yok, vuramadı. Şunu vurur muyuz? Vallahi vurdu. Kaç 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 kaç. Kaç abi, kaç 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 kaç. Tamam, tamamdır abi. Çok iyi kaçtık. Çok iyi kaçtık. Ne oğlum, bunlar bitmiyorlar lan. Ben bunları vurdukça bunlar çoğalıyorlar anasını. Ürüyorlar bunu. Vay geri zekalı. Kendi kendisini patlattı. <laughs> Abi insan ancak bu kadar mal olabilir ya. Vallahi bir insan ancak bu kadar mal olabilir. Çünkü kendisini patlattı. Şunu da bir indirelim. Abi şansa bak. Gittik vura vura suyu vurduk, iyi mi? Suyu vurduğun zaman da böyle su baloncukları falan çıkıyor ya. İşte anlayamazsınız yani. Bunu anlamanız için bir atak helikopterinizin olması lazım. Atak helikopteriniz yoksa bunu anlayamazsınız. O suyun köpürmesi, motorun çıkarttığı dalgacıklar falan. Abi bu salaklar kendi kendilerini öldürüyorlar ya. Bana bir şey bırakmıyorlar ki. Nereden sıkıyor? Aa gördüm. Tamam, onu da vurdum abi. Şurayı ben iyice bombalayayım. Gene bombalayayım, devam edeyim. Bence burada hala birisi var var ya. Nerede? Aa gördüm seni. Gördüm seni aslan parçası. Hadi. Hadi. Sık bakayım sırayla. Sık bir tane daha. İlk sen sık Allah rızası için. Ne olur. Aa vallahi sıktı, hiç acımadı. Hadi sık bakayım bir daha. Tamam, altından geçti. Hadi bir daha. Hadi bir daha sık. Sana çok güzel bir sürprizim olacak aslanım. Hadi bakayım. Bir dakika dur. Ben ona çok güzel bir şey yapacağım şimdi. <laughs> Bir daha sıksın. Ayağa kalktığı anda var ya, onu, onu Allah'ına kavuşturacağım. Aa, ölmedi lan. Adam ölmedi. Oha. Abi adam ölmedi. Vuramadım lan. <laughs> Adama bak. Kalk ayağa kalk. Ayağa kalk lan. Ay işte bu be. İşte bu. Cehennemin en derin noktasına gönderdik beyler adamı. Cehennemin en derin noktasına gönderdik. Var mı başka adam ya? Kaldı mı? Başka adam kaldı mı burada? Ben iyice gene bir her tarafı bombalayayım da belki vardır da çıkmıyordur. Aslında içeriye falan da adam olması lazım ama Allah Allah, hayret yani. Niye bu kadar azlar? Anlamadım gitti.
Şöyle birazcık hafiften döndürdük mü? Tekrardan şu otomatiği çekip bir her tarafı bombalamak istiyorum. Ki etrafta varsa onlar da ölsünler arkadaşlar. Onları da bir vuralım. Bakalım, ee, kimse yok. Değil mi? Yok ya, yok yok. Kimse kalmadı ya, tamam. Son bir kez şunu da bir deneyeyim. Hatta videodayken bir denemek istiyorum. Helikopter arkadaşlar takla attırmak istiyorum. üç yüz altmış derecelik bir takla attırmak istiyorum. Bakalım yapabilecek miyim? Haberlerde falan görmüşsünüzdür yani. İlla ki karşınıza çıkmıştır. Bir dakika. Şöyle miydi? Şöyle yapıp kaldırdığın zaman hadi be, hadi üç yüz altmış derece bir dön ya. Hadi be Allah aşkına. Dön hadi, dön dön dön. Peki böyle mesne attırabilir miyim? Yok abi, atmıyor. Takla yani buna hiçbir türlü takla attıramıyoruz abi. Yapacak bir şey yok. Atla bakayım koçum helikopterden. La paraşüt aç. Heh, tamamdır. Şuraya indik mi? Şu havuza indik mi? Artık videomuzu da sonlandırabiliriz. Havuza inmek istiyorum. Tamamdır. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Ee, bundan sonra Süper Kobra modunda yapabilirim. Kurmaya çalışacağım. Umarım olur. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atıp hala kanalda abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Türk Silahlı Kuvvetleri modumuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.